Bir bergüzar
Giderken keşke bir şey deseydi.
canım
Bir kelime, bir bakış, bir kal demek bile yeterdi aslında.
sitemler boydan yok.
Ama sessizliği seçti. Arkasında koca bir boşluk, dilimde yarım kalmış cümleleri bıraktı.
Sönmemiş bağrında
Şimdi her akşam kapıya bakıyorum da, ses duymadığım bir sokağa, bir tebessüm, bir işaret bekliyorum.
duydum yaşlar benden taşıyor, benden taşıyor, benden taşıyor.
Ben buradayım besin diye gidişin sesi oluyorum. Ama içimizde yankısı çınlıyor.
Sönmemiş bağrın
Bütün gece kendime soruyorum, sustuğu için mi gitti yoksa gittiği için mi sustu?
duydum kanlı yaşlar taşıyor, benden taşıyor,
Keşke bir şey deseydi. Hiç değilse yaralarımı nereye koyacağımı bilirdim. Ama şimdi
benden taşıyor.
her şey sessizlikte büyüyen bir ağrıya dönüştü bende.
Saklarım yaremi sinemde
Ne ağrı kesici fayda ediyor, ne susmak, ne uyumak, ne de gitmek.
sanmış şu
Ölmek bile fayda etmiyor ki.
söndürmez buzlar.